otuz saniye boyunca tempolu bir şekilde dizlerimizi karnımıza çekerek ısınma hareketlerimize başlıyoruz. otuz saniye tempolu dizlerimizi karnımıza doğru çektikten sonra on beş saniye küçük adımlarla devam edeceğiz ısınmaya. Isınma serisi yaklaşık beş dakika sürecek. otuz saniye tempolu, on beş saniye küçük adımlama şeklinde devam ettireceğiz biz bunu. Bundan sonra ilk hareketimiz burpee. Bundan yaklaşık on beş tane yapacağız. Belinde ve dizinde problem olanlar yapmasın. Daha sonrasında şınava geçeceğiz. Şınav pozisyonunda running yapacağız. Yaklaşık yirmi tane. Kalçanın sıkı olduğuna, gövdenin mümkün olduğunca sabit olduğuna ve el bileklerinizin omuz hizasında olduğuna dikkat etmeniz gerekiyor burada da. Daha sonrasında plank roll up yapacağız. Bundan yaklaşık on tane. Gene omuzlarla el bilekleri aynı hizada, kalça sıkı, karın sıkı ve tiltimiz yapılmış bir şekilde devam edeceğiz harekete. Bundan sonra destek, destekli criss cross yapacağız. Ee, yaklaşık yirmi tane istiyorum bundan da. kırk beş derecelik açıya uzatmamız gerekiyor. Neden? Çok yukarı çıkarırsak eğer hareketi hissetmeyiz. Eğer aşağısına alırsak bu sefer de belimize yüklenmiş oluruz. Hemen ardından jump squat geliyor. Bundan da yaklaşık on beş tane istiyorum. Ee, ama gene dizinde ve belinde problem olanlar bunu ya daha küçük açılarla ya da hiç yapmayarak eleyebilirler direkt. Daha sonrasında kış şınavına geçiyoruz. Kalça sıkı, karın sıkı. Mümkün olduğunca hareketi yaptığınızı göğüs kısmınızda ve omuzlarınızın olduğu bölgede.